<laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Baho. Bugün sizlerle beraber bekleme süresi Shaco yapacağız. Full bekleme süresi itemleri alacağız ve her yeri kutu yapacağız. Sürekli Q atıp E atıp böyle adamları kanser edeceğiz. Böyle bu it deneyeceğiz bakalım. Nasıl bir şey mi attı o? Tamam, çık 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 yeter. Ben buraya bakacağım bu Kong burada mı diye. Tamam, buradaymış. Güzel. Oraya da baktım. Nereye gidebiliriz ki ya? <laughs> Adam gönderdi. İnek turizm. Burada kil kokusu aldım. Ben o kokuyu aldım. Ben onu aldım onu. Alamadım çünkü ne oluyor bu oğlum? Ben şeyi nasıl kestim canlıyı? O daha ejderini salacağım ya. Belki 5 tane heksek çıkar. 5 tane ne ya? 4 tane. <laughs> 5 heksek. Yana çok geride zaten. Orayı almış mı? Yazık lan adama. Vallahi adama yazık ya. Adam tilt oldu. AFK kalacak şimdi. Video ormancı kudurtmaya döndü resmen. Q'suz mu gitsem acaba ya? Lan bir E'ye atsaydım.
Koş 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 koş. Şu an Janna kazanma oranı en yüksek şampiyon. Support şampiyonu. Genelde de öyle aslında. Genelde de en yüksek Janna. Kanka görüşürüz. <laughs> Bende de sıçra var. Haberin olsun. Bir daha vade alacağım. Şeyi ejderi bir alsalar be. Çocuklar ejderi de almadı rakip takım. Şunu at ya, bundan kurtulalım hemen. Sion da ölü. O çocuk orada bir kule iki kule ne alıyorsa alsın. Biraz ölsün bizim takım ya. Ejder gitti. Okyanus mu? Onu da salsak fena olmaz. Belki eksik çıkar. Çok güzel bir video olsun istiyorum ya. Bekleme süresi fazla, böyle %65 o civarda. Burada savaş mı çıkıyor? Q mu bıraktı buraya bu çocuk? Dur, kanserlemeye başladık galiba. <laughs> Kanka yat aşağı bir sen. Sen bir yat aşağı. Öyle kolay değil o işler. Bir de ultimiz de çok erken gelecek ki sürekli ulti atacağız adamlara. Kontrol atmışlar. Pink var ha? Buraya ne atacaksın? Buraya ne atacaksın? Kankam girme, bende hiçbir şey yok. Dur. Neyse, baitliyor baitliyor baitliyor. Ah be ah be. Onu Canlı'nın yanında kesseydi. Onu da alın ejderi, bakalım ne çıkıyor. İnşallah eksik çıkar ya. Hextech, alev hepsi olur bana. Hextech ejderi çıktı. Daha ne isterim ya. Şimdi bunların hepsini almamız lazım. Bekleme süresi için. Gel buraya, buradan oyna.
Uuu, kalkana gitti çoğu hasar. Yine aynı yerde krallığımızı kuralım bakalım. Buraya gelen ölür. Baksana kaç saniye? 6.3 saniye. Kimse gelmiyor ki. <laughs> Canımızı mı azaltmamız lazım? Ay yakalandım buna da, hadi. <laughs> Yani sürekli kutu atıyoruz ya, rezalet. Kanka baitlendim be. Şöyle bir kutulayalım, burayı almaları imkansız olsun. Buraya gelebilir bu çocuk, dur bakayım. Tüm giriş yerlerini kapacağız. Bunları da kullanalım da açmasınlar. <clears throat> Ejder operasyonu. Ejder'e operasyon yapıyoruz. Şuraya da koyalım. O kili çalayım ben ya. Çalabiliyor muyum? Çaldım. Ben Q ile geldim. Q bir daha geldi yani, düşün. Q ile atladım oraya, Q bir daha geldi çıkana kadar. Adam ölene kadar. Kaç saniye kalıyor kutular? Bir tane daha koyalım. 70 saniye. Rabadon'da daha da uzun süre kalacak. Bekleme süremiz %58. Kaç oldu? %59 oldu. Kanka bait'i yedin sen ama. Dur, o işi gerçeği değil. Ne oldu? Bir yerden biri öldü. Bu arada lane'e koymamız lazım galiba. Adamlar çünkü buralara hiç girmiyor. Sion'u keselim. Sion da çok barzo oldu. Adam şimdi bak bana odaklandı, direkt dalacak. Tamam, şimdi tam baitleme zamanı. Tam baitleme zamanı. Baitleme zamanı. Keser bu beni şeyle. Ben arada kaldım. <laughs> Onlar mı arada kaldı ben bilmiyorum. Aa oğlum ittirme. Ah. Ay.
<laughs> Ya. Ya bu Kong. <laughs> Ben burada ölmeyelim dur. Ha, bunları almış adam, onları geri aldık. La bu lazım bize. Bu Kong da yok. Bir Rabo'dan alalım. Kaç oldu? %64 oldu. Şu klon taklidi yapsam. Ben şey basacağım ya. R basacağım şurada. Çünkü R gelecek bir daha. Çok bekleme süresi kısa. Ay be, ah be, ah be. Bir daha gidelim şuradan. Bak bir daha geldim mesela, anladınız mı olayı? Az daha ölüyordum. Tam bu canlı baitleriz. Bir şeyler oluyor orada, ölüyorlar. Canavli ile vurur buna ya. Ay yanlış kişiye vurduk. Beni görüyorlar bir saattir burada. Şu kutulara baksana. Geleceğim mi o kutuya? <laughs> Yazık, garibim öldü arkada. Evet. Ay ay çok yanlış yere girdik. Bana ulti multi basar. Eyvah eyvah, çok tehlikeli bir yerdeyiz. Çok tehlikeli. Çarp marp her şeyi atıyor manyak. Lan yardım et. Bana dalacak bunlar. 5 kişi kapışıyoruz. 5 kişiyle.
<laughs> Kanka o keparet olmasaydı ölmüşsünüz. Aşırı eğlenceli ya. Dur bir Rabadon'u da bitirelim. Ondan sonra görün. Ama sur verebilirler bu fight'tan sonra. Dur öldürmesek mi? Orası çok tehlikeli ya. <laughs> Kanka bana oto atamıyorsun oto. Ya baron falan umurumda değil yani, öyle düşünün. O kadar keyifli ya. O kadar keyifli yani. Bu build'i kesin oynayın bak size derim. Win falan umurumda değil. Tabi win'de alacağız da. Rabadon'u alalım. 619 AP. Bak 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 kutulara bak şimdi. <laughs> Her yer kutu oldu. <clears throat> 5.49 bekleme süresi ve 102 saniye kalıyor haritada. <laughs> Ya Can da deli misin, git ya. Kanka ölürsün. Onu sakın kesme. Bak sakın kesme. Ölürsün. Bas R'yi baba. Bir daha basalım. Lan ne oluyor? Çarp bile atmadım. Neyse klon gitsin. Bir tane daha gelecek zaten. Yenisi gelecek. Kaç oldu? %64 yine. Artmıyor tabii. Bundan sonra çok fazla artmaz. %65'e çıkar. Oy. Güzel güzel komboladı.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat,
Bir şeye gidin, şeye, buna gidin, buna. Ben tek burada hallederim.
for a demon.
Güzel. <laughs> Vur kanka, vur vur. Lan atamadık. <laughs> Çok iyi değil mi? Adamlar buraya giremiyor. <laughs> Biz de öleceğiz yalnız. Ay ay, nasıl kesti adam beni. Kanka E bile atmıyorum. Lan öleceğiniz. Aa. Sıçrattığım gibi sıçrattı. Maç bitecek galiba. Base'e gideyim, şu Sion'u kanserleyeyim, dur. Geldim ben, geldim. Sion'u kanserleyeceğim. Bitirme be, bitirme bitirme. Sion base attı. Neyse arkadaşlar, bu kadardı herhalde maç. Bırakayım da gitsin bu. Yok. Ah. Bakalım hasarımıza da. Kanser Shaco build'i ya. Her yer kutu, her yer. Adamlar gelemiyor. Hepsinin tarayıcı alması lazım. Pink ward alması lazım. Yoksa baş edemezler bu kutularla. 71K vurmuşuz. Yasuo da tabii karşısında Sion olduğu için 83K vurmuş. Beğeni atıp kanala abone olmayı da unutmayın. Hepinizi seviyorum. Teşekkürler. Görüşmek üzere.